Video çekiyorum.
Video çekiyorum.
He, video çekiyorum ben de onu diyorum.
İşte video çekiyorum onu diyorum işte.
Ne konuşacağım bilmiyorum.
Bak işte bak bu benim canım. O şekerim benim. Oh. Oh. Kıskananlar çatlasın.
Çatlasın Ayberk abi.
<laughs> Canımsın sen benim güzel bebeğim. Oh. Oh.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma